Bakın bu yağmur suyu değil çünkü şu an havada yağmur yok.
Yukarı mahallenin suları hep bizim sokak.
Anlayabiliyor musun bunu?
Aşağı şu an su basar. Bıktık biz artık tamamen ya.
Hala ekipler gelmedi. Yine su basmış eve.
Burası Şişli Feriköy'deki Paşa Mahallesi. Sokağın yeni sakini Vildan Şahin'in isyanı İSKİ'nin yaptığı çalışmaya. İddiaya göre gereken önlemler alınmadığı için çalışma alanından sızan su Şahin'in evine aktı, akmaya da devam ediyor.
Ve bir buçuk ay geçti. Ee, işteyken korkuyorum, acaba evimi su mu bastı? Eve döndüğümde karşılaşacağım tabloyla e, irkiliyorum.
Çalışmalardan dolayı duvar tamamen ıslanmış durumda. Sızma yapıyor, sızan sular içeri girmiş. Birkaç gün önce burası çok daha kötüydü. Vatandaşlar da eşyalarını işte bu şekilde korumaya çalışıyor.
Evimizin hali bu. Aşağıda halım vardı. Hep ıslandı. Bunlar böyle. Eşyalarım böyle. Bakın hepsi harap olmuş durumda. Bakın görüyorsunuz. Hep ıslak.
Bakın elektronik cihazlar ve prizler var. Burada yangın çıkması ve patlama olması işten bile değil.
Mahalle sakinleri durumu İSKİ'ye defalarca bildirdiklerini ama buna rağmen problemin çözülmediğini söylüyor.
Ne arayan var ne soran var işte.
Çalışmalar devam ettiği için birçok evi de su ve çamur basıyor. Vatandaşlar da işte gördüğünüz gibi kendi tedbirlerini almaya çalışıyorlar.
Pandemi gibi bir süreçte evime sürekli olarak sokaktan su sızıyor ee, ve temizlikle ilgili ciddi kaygılar yaşıyorum.
Sürekli bu problemi yaşıyoruz.